Hayatınızın tam ortasındasınız ve bir anda kurduğunuz her şeyin temelden sarsıldığını düşünün. Boşanma işte tam da böyle bir şey. Peki bu enkazdan yepyeni ve sağlam bir gelecek inşa etmek gerçekten mümkün mü? Gelin bilimin bu konuda bize neler anlattığına bir bakalım. Bu basitçe bir kağıda atılan bir imza değil. Araştırmacılar durumu çok daha derin bir yerden tanımlıyor, hayatınızdaki en önemli ilişkinin kaybı. Yani geleceğe dair tüm planlarınızı yaptığınız ortağınızın yokluğu. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir temel sarsıntısı. Peki bu sarsıntı en çok kimleri, ne zaman ve nasıl etkiliyor? Gelin rakamlara bakalım çünkü tablo oldukça çarpıcı. Ortalama yaş yaklaşık kırk beş. Düşünsenize bu yaşlar insanların kariyerlerinin zirvesinde olduğu, çocuklarının büyüdüğü, yani hayatlarının en istikrarlı olması beklenen bir dönem. İşte tam da bu yüzden boşanmanın yarattığı kırılma çok daha derin hissediliyor. Aslında bu durum adeta psikolojik, sosyal ve finansal bir mükemmel fırtına gibi. Yalnızca bir ilişkiniz bitmiyor, kimliğiniz sarsılıyor, arkadaş çevreniz bir anda değişebiliyor ve ekonomik geleceğiniz belirsizleşiyor. Yani her cephede aynı anda bir mücadele başlıyor. Böylesine büyük bir yıkımın ortasında insan nasıl yeniden ayağa kalkar? İşte tam bu noktada psikolojinin en güçlü araçlarından biri devreye giriyor. Kişisel hedeflerin o inanılmaz dönüştürücü gücü. Psikologlar buna uyumsuzluk diyor. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit bir şey. Şöyle düşünün, bir zamanlar emekli olunca birlikte dünyayı gezeceğiz diye kurduğunuz hayallerle şimdiki tek başınıza market alışverişi yapma gerçeği arasındaki o derin, acı veren uçurumdan bahsediyoruz. Bu tablo yaşanan o şoku o kadar net gösteriyor ki, normalde bu yaşlarda bir sonraki nesle bir şeyler bırakmayı, bir miras oluşturmayı düşünürsünüz değil mi? Ama bir anda kendinizi sanki yirmili yaşlarınıza geri dönmüş gibi buluyorsunuz. Yeni bir iş, yeni arkadaşlar, hatta belki yeni bir partner ararken hayat sizi resmen en başa döndürüyor. İşte iyileşmenin sırrı tam da burada yatıyor. Artık mümkün olmayan o eski hayallere, o eski kimliğe tutunmayı bırakma cesaretini gösterebilmek. Bu bir pes ediş değil. Tam tersine yeni ve tamamen size ait bir gerçekliği inşa etmek için atılan ilk, en cesur adım. Peki tamam, teori bu ama bunu hayata geçirmek, pratiğe dökmek mümkün mü? İnsanlara hedeflerini yeniden belirlemeleri için somut bir yol gösterilebilir mi? Bir grup araştırmacı tam da bunu test eden bir pilot çalışma yapmış. Araştırmacılar mevcut bir kişisel hedef yönetimi programını almışlar ve onu özel olarak bu durum için, yani hayatının ortasında boşanmış birinin yaşadığı o kendine has zorlukları düşünerek yeniden şekillendirmişler. Ve böylece dokuz kişi, yaşları elliye dayanmış, yedi kadın ve iki erkek, hepsi de hayatlarını yeniden kurmaya kararlı bir şekilde bu yolculuğa başlamak için bir araya gelmiş.
Program onları beş adımlık çok net bir yola sokmuş. Önce yaşadıklarını paylaşarak bir güven ortamı oluşturdular. Sonra hayal kurdular, yeni hedefler belirlediler. Ardından o hayali somut adımlara böldüler, harekete geçtiler ve en sonunda da neredeydim, nereye geldim diye süreci değerlendirdiler. Kağıt üzerinde her şey harika görünüyor, değil mi? Ama asıl soru şu. Gerçek hayatta bu yapılandırılmış yaklaşım gerçekten insanların acısını hafifletebildi mi? Bunu anlamanın tek bir yolu vardı tabii ki, bilimsel olarak ölçmek. Araştırmacılar on iki haftalık programın hem başında hem de sonunda katılımcıların temel psikolojik göstergelerini dikkatle ölçtüler. Ve sonuçlar gerçekten çok dikkat çekiciydi. Rakamlara bir bakın, İnsanların bu yeni duruma adapte olma becerileri artmış, kişisel olarak geliştiklerini hissetmişler. Ama belki de daha önemlisi, onları aşağı çeken o anksiyete ve depresyon bulutları ciddi şekilde dağılmaya başlamış. Özellikle şu depresyon skorlarındaki düşüşe bir bakar mısınız? Yarıdan fazla. Bu inanılmaz bir şey. Bu bize şunu gösteriyor. Geçmişin enkazına saplanıp kalmak yerine geleceğe dair umut veren somut bir plan yapmak resmen bir panzehir etkisi yaratıyor. Ama tabii ki hikaye sadece sayılardan ibaret değil. Katılımcıların anlattıkları çok daha fazlasını söylüyor. Artık kendilerini daha az yalnız hissediyorlardı çünkü benzer yollardan geçen başkalarıyla bir bağ kurmuşlardı. Zihinlerindeki o olumsuz fısıltıları nasıl susturacaklarını öğrenmişlerdi. Ve en önemlisi neydi biliyor musunuz? Hayatlarının direksiyonuna yeniden geçtiklerini hissetmeleriydi. Peki, bu küçük ama gerçekten de çok güçlü çalışmadan hepimiz hayatımızdaki o büyük dönemeçler için ne gibi dersler çıkarabiliriz? Belki de en büyük ders şu. İyileşmek sürekli geçmişi kanatlamakla olmuyor. Asıl iyileşme, geleceğe bakıp heyecanlanacak yeni bir neden yaratmakla başlıyor. Elbette acıyı kabul etmek gerekiyor, bu ilk adım ama asıl sihir o acının üzerine yepyeni bir şey inşa etme eyleminde saklı. Peki nereden başlamalı? İşte size araştırmadan çıkan pratik bir yol haritası. Öyle dev adımlar atmaya çalışmayın, ulaşılabilir tek bir hedefe odaklanın. Sizin için neyin gerçekten anlamlı olduğunu bulun ve en önemlisi zihninizdeki o eleştirel sesi sizi destekleyen bir koça dönüştürmeyi öğrenin. Sonuç olarak bu araştırmanın bize gösterdiği şey çok net. Hayat bizi en derinden sarstığı anlarda bile yapılandırılmış ve geleceğe odaklanan bir plan, kaybolan umudu yeniden bulmak için ne kadar güçlü bir pusula olabiliyor. Ve bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. İster büyük bir krizin ortasında olun, ister sadece hayatınızda yeni bir sayfa açmak isteyin, geleceğinizi inşa etmek için bugünden itibaren atacağınız o tek, somut adım ne olurdu?